Diyor ki İyyâkum vel gınâ, şarkı dinlemekten sakının, söylemekten sakının. Ve innehu yunkusul hayâ, utanma duygusunu azaltır. Ve yezîdü fişşehve, cinsel şeyi, yani haramlara karşı olan meyli artırır. Hani hanımına karşı değil, namahreme karşı olan duyguyu artırır. Ve yehdimul muru'e, insanın şahsiyet ve kimlik kişiliğini yıkar. Ve innehu leyenûbu anil hamr, içkiye lüzum yok, şarkı da şarabın işini görür. Ve yef'alü mâ yef'alü sekar, sarhoşluğun yaptığını yapar. Fe in kuntum lâ budde fâilin, ya biz duramıyoruz, edemiyoruz, bazı alışkanlıklarımız var veya beynimizde sorun var. Bazı hastaları da Osmanlı neyle tedavi ediyormuş? Edirne'de, şurada hastanelerde musikiyle falan tedavi. Ha mutlaka icap eden zaruri bir durum veyahut da meşru bir durum varsa da fecennibû nisa, o halde de mutlaka, yani mubah meşru bir zeminde olsa bir zaruretten bile aman kadın yaklaştırmayın. Kadını uzak tutun. Fe innel gınâ dâiyetü zina. Çalgı zinaya davet eder. Evet.